İyi akşamlar sevgili Aslan Burçları ve yükseleni Aslan Burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerin içerisinde sizleri neler bekliyor diyor ve başlıyoruz arkadaşlar. Şubat ayının inşallah ilk günleriyle birlikte güzel şeyler, yeni başlangıçlar var ama daha çok sanki aşk hayatınızla alakalı yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. İlişkilerde sanki böyle bir kırgınlıkların, küskünlüklerin bittiği güzel bir dönem. Bir de hayatınıza yeni yeni insanların, yani sanki böyle ayağınızı yerden kesecek büyük aşklarla karşılaşabilirsiniz Şubat ayının içerisinde. Özellikle yine evliliklerinde de, evlilik hayatında da böyle nasıl diyeyim <clears throat> agresiflik ya da böyle bir kırgınlık, bir tatsızlık var olan kişilerin de böyle sanki hanesinin içerisinde de bir düzelmelerin olduğunu görüyorum. Evlilik hayatınızda da yeni bir sayfa açabilirsiniz. Yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Yani bu geçmişteki yaşanılan kırgınlıklar, dökülmeler, tatsızlıklar, böyle bir kopma, özellikle kopma noktasına gelen kişilerin yeniden böyle birleşip böyle yeniden bir sayfa açabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Özellikle sanki Şubat ayının içerisinde aşksal anlamda iyileşmeler var. Aşkta, evliliklerde böyle problemlerin artık ortadan kalktığını görüyorum. İşsel hayatınızda da şuradaki kocaman bir balık görüyorsunuz. Üzerinde de iri yapılı bir erkek çıkmış. E harfi var. E harfli bir erkeğin sanki bir yerden işsel parayla alakalı bir beklentisinin olduğunu görüyorum. Ama bayraklı bir kapıda sanki her ne beklentisi var ise bir işi çözülüyor. Ondan sonra o beklediği gücü de eline alacak diyorum. Oo, küçük küçük de böyle bakın orada yine lale çıkmış. Lale sadece sevgiyi temsil eder. Anahtar çıkmış. Bazıları böyle aniden evlilik kararları alabilir bu ayın içerisinde. Yine söylüyorum. Daha çok aşksal anlamda evliliklerde böyle yeni başlangıçlar, böyle daha da iyileşmelerin olduğunu görüyorum. 4 Şubat'tan itibaren, yani Cuma gününden itibarense sanki böyle biraz daha hayatınızda hareketlenmeler olacak. F, S harfleri çıkmış. Bakın tam da dipte böyle. Yine sanki bir de A harfi çıkmış. Ördek çıkmış. Ördek evlilik demektir. Ya iki kişi evlilik yapacak ya da böyle hani hanesinin içerisinde evliliğinde kopma olanların tekrardan birleşmek gibi olayının olduğunu görüyorum. Daha çok ben kapatırken hani öyle bir şey diye de kapatmadım ama büyük bir ihtimalle Şubat ayı size evlilik, aşkta, yuvanızda, Sevgide yani daha çok iyileşme getirecek büyük bir ihtimalle. Ama 4 Şubat'tan itibaren özellikle iş hayatınızda da, yani öbür hafta, daha çok öbür hafta. Sanki hayatınızda böyle bir dönüm noktasına girebilirsiniz öbür hafta. Öncesinde adım attığınız işsel anlamda önümüzdeki hafta içerisinde daha önceden işsel anlamda adım attığınız adımların sanki artık böyle netleştiğini, işsel anlamda aldığınız kararların netleştiğini ve daha büyük böyle o adımlarınızın büyüdüğünü görüyorum. Yani toparlayayım, şöyle söyleyeyim. Daha önceden işsel anlamda attığınız adımların da artık böyle noktalandığını, yani her neye başvuru yaptıysanız, başvuru yaptığınız bir işten sonuç alabilirsiniz. İş kurmakla alakalı bir adım atmışsınızdır. Önümüzdeki haftayla artık bir şeylerin işsel anlamda da toparlanmaya başladığını görüyorum arkadaşlar. Şurada yine bir kartal çıkmış. Hemen önünde boynu bükük bir erkek çıkmış. Boynu bükük erkek sanki kaybettiği gücü, yani bir şey, bir kaybı olmuş. Kaybettiği gücünü yeniden elde edecek öbür haftayla birlikte inşallah. Sonuçlar güzel görünüyor. Lakin sanki eskiden yaptığınız hataları bir kez daha yapmayın. Yoksa böyle bir hüsrana uğrayabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle siz aslan burçları gerçekten böyle bir sahiplenme, merhamet, dağ gibi insanlarsınız. Yardım etme konusunda özellikle. Ve zaten yediğiniz bütün darbeleri de hep iyi niyetinizden yediniz. Lütfen insanlara dikkat edin. Yani iyilik yaptığınıza da dikkat edin. Daha önceki yediğiniz darbeleri yemeyin. Yoksa başa geriye dönebilirsiniz. İşsel anlamda da. Yani nasıl diyeyim? Siz güçlü insanlarsınız. Bir o kadar da merhametli insanlarsınız. Gücünüzü elde etmeye çalışırken merhametinizi de kime vereceğinize, kime göstereceğinize dikkat ederseniz inşallah bir daha hataya düşmezsiniz. Makas çıkmış, makas, bir şeyleri, bütün zorlukları ve engelleri kesip atıyorsunuz artık ve sanki o kapalı olan yolların önümüzdeki haftayla birlikte birer birer açıldığını görüyorum.
Varsa ki borç, harç, ödeme falan, bunları da sürekli kafanızı kurcalıyor. Büyük bir ihtimalle hiç kafanız kurcalanmasın. İnşallah ayın sonuna kadar gerek aileye gelecek, gerek böyle kendi işinizle alakalı sanki o bütün o sorun, parasal anlamdaki sorunları da ayın sonuna kadar tamamen aşacaksınız diyorum. Şurada da bir erkeğin iki bayan arasında kalmış olduğunu görüyorum. Biri geçmişinde çünkü arkada kalmış, biri önde yeni tanıştığı. İki kişinin arasında seçim yapıyor. Geçmişiyle yeni insan arasında aldığı kararla sanki hangisine, ama daha çok yeniye doğru yönü dönük görünüyor. Ve ileriye yönelik aniden karar alabilir. Bu yeni ay, ayın ikisindeki yeni ay aslında size tertemiz bir sayfa getiriyor. Tertemiz bir sayfa. Özellikle ilişkilerde, aşklarda, evliliklerde bütün problemler çözülecek. Önümüzdeki haftayla birlikte diğer geri kalan, yani işsel anlamdaki, parasal anlamdaki problemler de yavaş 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 çözülüyor gibi görünüyor. Bir yerlerden de haber bekleyen kişiler var. K harfli biri bayraklı bir kapıdan haber bekliyor. İkinci ayın sonlarına doğru yine ayın 18'inden sonraki dönemde işsel anlamda beklentiniz var ise sanki o haberler de aydınlık geliyor diyorum arkadaşlar. Çoktandır böyle o çözülmeyen sorunlar var ya, hep böyle engel. Böyle uğraşıyorsunuz, uğraşıyorsunuz, bir şeyi böyle tam elde ettim edeceğim derken hep bir hayal kırıklığı. Hep böyle bir, nasıl diyeyim, bir şeyi tam mesela atıyorum bunu alacaksınız, geliyor, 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 buraya kadar uğraşıyorsunuz, uğraşıyorsunuz, tam sonuna geldik. Oldu olacak derken bir anda geri sil baştan geriye dönüş, bir darbe gibi ya da hayal kırıklığına uğruyorsunuz diyorum. Ama bu sefer böyle olmayacak. Her ne ise hedefinizi daha emin adımlarla ilerliyorsunuz ve inşallah bu sefer başaracaksınız. Bu sefer muradınıza ereceksiniz diyorum. Yani o yaşadığınız hayal kırıklıklarının sizleri yıpratmasına, küstürmesine, hayata küstürmesine izin vermeyin. Yani yeniden başlayın. Yaşadığınız olaylar belki birer ders, belki sizlere ne bileyim hani şer gibi görünüyordur ama belki sizin için hayır olabilir. O yüzden lütfen durmak yok. Durmak yok. Devam. Yani bu sefer yine söylüyorum. Bu sefer zafer sizin görünüyor. Bu sefer daha büyük kazanacaksınız inşallah. Ve artık tamamen hayatınızda çok büyük bir dengeyi sağladığınızı görüyorum. Çok büyük bir dengeyi.
Parasal anlamda böyle sizden çok böyle eşinize diyelim, haneye gelecek, kardeşinize, anneye, babaya gelecek böyle paralar görüyorum. Gerek mal davası olabilir, miras davası olabilir, bilinmeyen paralar olabilir. Ay sonuna doğru biraz daha parasal anlamda kısmetlendiğinizi görüyorum. Sanki başka şehre gitmek, geçiş, terfi, yükseliş, atama, buna benzeyen de beklentileriniz var ise her an ikinci ayın sonları ve üçüncü ayın ilk haftalarıyla birlikte öyle de bir mutluluğunuz, sürpriz bir gelişme olabilir diyorum. Sanki aslan zaten güç demek ama çoğu kişinin gücünü yitirmiş olduğunu görüyorum. Onu da söyleyeyim. Kaybettiğiniz gücünüzü ve mutluluğunuzu artık elde edeceksiniz inşallah. Kurban olduğum Allah'ım rast getirsin her işinizi. Bütün sıkıntılarınızı aydınlığa çevirsin diyorum. Artık bütün problemler çözülüyor. Gerçekten sabırla az biraz daha beklerseniz bütün problemlerin kendiliğinden artık çözülüp aydınlığa kavuştuğunuzu görüyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.